Hoş geldiniz kardeşim. Buyurun.
Hoş bulduk hocam.
Buyurun.
Hocam bir sor bir sorum olacaktı benim de.
Tabii kardeşim, buyurun.
Hocam bir televizyonu aradığımda bir program vardı. Yine bir hocamız vardı da. Bende büyü olduğu söylenirdi hocam. Büyü diye bir şey var mı?
Şimdi buradan oturduğum yerden sende şu var diye söylediğimde bil ki yalandır. Yani o televizyondaki arkadaşlara Allah hidayet versin.
Doğrudur hocam.
Yazık ediyorlar kendilerine de, ümmeti Muhammed'e de. Bak şimdi, kimse kimsede ne olduğunu bilemez. Öyle adını söyle, annenin adı nedir, babanın adı nedir tarzından efendim şeylerden ortaya çıkan, bak dört tane haber kaynağı vardır.
Evet hocam.
KURAN, SÜNNET, kıyası fukaha, icma ümmet. KURAN, ayeti kerime, peygamber sünneti aleyhisselam, e, Evliyaullah e, keşfi ve müminlerin feraseti. Şimdi sendeki rahatsızlığı yok efendim, sende üç harfli var, sende büyü var, sende sihir var. Bunların tamamı yalandır, düzmecedir. Ehli sünnetin reddettiği şeylerdir. Asla doğru olamaz. Bu tür haberlere hiç kimse inanmasın. Sakın ha! İmanımızı, itikadımızı çalacak şeylerdir bunlar. Yani bunlar sıkıntılı hallerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sordular. Cennete kim girecek? Peygamber Efendimiz aleyhisselam uğursuzluğa inanmayan girecek buyurdu. O kadar basit, net. O uğurlu, bu uğursuz, o hayırlı, bu hayırsız, böyle şeyleri biz bakmayacağız. İşimize bakacağız kardeşim. Allah razı olsun.